Hepinize merhaba lan yanlış, bir dakika. Bir dakika. Hepinize merhaba feylerim. Kanalıma, videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Alkışla. Ya Eren. Evet.
Merhaba.
Şimdi bugün erkek kardeşim benim PKXD'deki kombinlerimi puanlayacak.
Bu arada arkadaşlar ayıcığım nasıl?
Ayıcığım benim ekranımda gözükmüyor. Bu bug oluştu.
<laughs>
Neyse. İlk olarak bu kombinimizden başlıyoruz. Evet, bu birinci kombinimiz. Eren bunu puanla ama detaylı bir şekilde anlat. Neden beğendiğini veya neden beğenmediğini.
9.
Neden?
Gözlüğü yakışmıyor.
Gözlüğünden bir puan kırdın yani.
Evet.
Öyle anladım ben.
Yani beyaz olsaydı 10 verebilirdim.
Beyaz. Tamam. Şimdi o zaman ikinci kombinimize geçelim.
Tamam.
Bu ikinci kombinim böyle kırmızılı bir kombin. Arkasında böyle ayıcıklı bir çantam var. Buna 10 üzerinden kaç veriyorsun bakalım? Dur bir dakika, sana poz vereyim.
Bence 10, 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 10.
Neden 10? Yani neresini çok beğendin?
Üstü, ayakkabısı, çorabı.
Ayakkabısı şöyle altından alev çıktığı için mi çok beğendin?
Evet. Ben arkadaşlar bir de benim zırhım nasıl?
Zırh aynısından bende de var diyeceğim de benimki birazcık daha farklı. Tamam. Şimdi bunda beğenmediğin bir detay var mı?
Yok.
Beğenmediğin ama 10 üzerinden 10 verdiğim bir detay. Yok mu?
Detaylar hepsi kırmızı ama
Yine de güzel diyorsun.
evet.
Tamam. O zaman üçüncü kombinimize geçiş yapıyoruz.
Ama kötü detayı işte kötü detayı saçı beyaz olması.
Tamam. O zaman üçüncü kombinimize geçiyoruz. İşte üçüncü kombinim bu. Biraz düşün.
Mükemmel.
Ama hepsini 10 üzerinden 10 verirsen böyle sanki kurguymuş gibi olur. O yüzden böyle farklı bir şeyler ver, eleştir falan.
8.
8. Nedenini söyle. Beğenmediğin yeri ne?
Şu kol şeyleri.
Ha, şeyler, şu koldaki beyaz şeyler değil mi?
Hı.
Peki beğendiğin şeyler neler?
Beğendiğim şeyler sallanan saçı, gözlüğü, üstü, altı ayakkabısı.
Peki aralarında en beğendiğin bir şey söyle bize.
Saçı.
Tamam. Saçının rengini mi beğendin yoksa böyle stilini falan mı?
Stilini. Bir de sallanmasını.
Ha. Benim çoğu saçım sallanıyor bu arada. Neyse. Tamam. O zaman dördüncü kombinimize geçiş yapalım.
Geçelim.
Dördüncü kombinim bu şekilde. Biraz karışık bir kombin. Yani renkler falan karışık bir kombin. Ama bunu ben gerçekten seviyorum.
Abu, güzel. Güzel, güzel, güzel.
Ama biraz karışık bir kombin bu.
Bu 9.
9. Peki nereden puan kırdın? Sevdiğin ve sevmediğin şeyleri söyle.
Sevdiğim Şöyle bir bakayım. Şu uçan şeyin olması.
Uçan şey yanımdaki gün ışığı ayıcığını beğenmiş yoldaşım.
Benim de ayıcığım.
Neyse, beğenmediğin şeyi söyle. 10 üzerinden 8 verdin ya.
Beğenmediğim işte şu ayıcık.
Beğenmediğin mi ayıcık?
Evet.
Ayıcığı beğendin demiştin.
Ya.
Beğenmedin mi dedin?
Beğenmedim.
Peki beğendiğin şey ne? Bir tane söyle.
Tipi.
Tipi, yani suratını mı beğendin?
Evet.
Tamam. Ya böyle aralarında gereksiz bulduğun şey ayıcık mı şu an sadece?
Evet.
Ayıcık olmasa 10 üzerinden 10 mu vereceksin?
Evet.
Tamam, o zaman sonrakine geçelim.
Sonrakine geçelim.
Sonraki bu kombinim. Bence bu kombin çok güzel bir kombin değil. Ben bu kombinimi açıkçası sevmiyorum. Yani bence kötü bir kombin yani ama fena değil. Ben bu kombinimi çok sevmiyorum ama.
10 üzerinden 5.
5. Sen de beğenmedin değil mi?
5. Evet.
Ya öncelikle ben bu kombinim hakkında konuşmayacağım. Eren konuşması gerekiyor.
Hı hı.
Konuş.
Yani kombin orta ama birazcık güzel.
Ya neyini beğenmedin peki?
Altını.
Altını.
Hı hı.
Ya şey ya niye basıyorsun? Neyse. Şey yani böyle altının üstlerine falan renginin uymaması mı?
Go, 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 go.
Eren.
Ne?
Böyle hiçbir şeyin birbirine uymamasını falan mı beğenmedin?
Evet.
Tamam. Sonrakine geçelim o zaman. Sonra kombinim bu. Ben açıkçası bunu çok beğenmiyorum.
Bence çok güzel.
Kaç 10 üzerinden?
Yani bir 10.
Tamam. Peki burada en çok neyi beğendin? Yani kombinimden en çok neyi beğendin?
En çok
Beğendiğin şey ne?
paten.
Paten mi?
Evet.
Paten yok ki bunda.
He, paten değil.
Boto.
İşte. Benim ayıcığım çok tatlı.
Ya Eren, kombini puanla, ayıcığı değil.
<laughs> Tamam.
Ya işte neresini çok beğendin? Beğenmediğin bir yer var mı? Neyi çok beğendin?
Ayakkabısını, dövmesini hiç beğenmedim.
Ya şu kollarındaki dövmeleri değil mi?
Evet.
Tamam.
Dövmeler çok kötü.
Dövmelerden puan kıracak mısın? Yoksa 10 mu?
Kıracağım.
O zaman onda 9 mu 8,5 mu? Ne?
9, 9, 9,5.
Tamam. 9,5.
Evet. <laughs>
Allah'ım yarabbim. Neyse tamam. O zaman sonraki kaçıncı kombin oluyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. kombinimize geçiş yaptık. Bu kombini ben gerçekten çok seviyorum. Ama sen beğeneceğim beğenmeyeceğim bilemem. O zaman puanlayabilirsin.
Ya Eren şunu puanlar mısın?
Tamam.
Hadi puanla bakalım. 10 üzerinden kaç veriyorsun buna?
<laughs> Dans çok güzel.
<laughs> 10 üzerinden kaç veriyorsun? Hadi puanla şunu.
<laughs> Söyleyemiyorum.
Tamam kapattım da söyle. 1. Puanla.
8.
Neden 8?
Çünkü
Önce 6 vermişti. Şimdi 8 veriyorsun.
kanatlarını beğenmedim. Çürümüş.
6 mı 8 mi?
Çürümüş.
Ne alaka Eren?
Kanatları çürümüş.
6 mı 8 mi? Bir karar ver.
6.
Peki. Başka neyden puan kırdın?
Başka o altın çok açık.
Çok açık.
Evet.
Allah'ım yarabbim ya. Neyse tamam. O zaman sonraki kombine geçebiliriz. Bunun altının çok açık olmasını ve kanatlarını beğenmemiş beyefendi.
Çürümüş.
Çürümüş. Allah Allah. Tamam sonraki kombine geçiyoruz. Tada! Bu sonraki kombin de ben bunu yani ben olsam buna 10 üzerinden 5 falan verirdim. Ben bunu gerçekten sevmiyorum.
Bence 4.
4. 10 üzerinden 4 verdi arkadaşımız.
Hiç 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 güzel değil.
Neden ya? Aralarında en beğenmediğin kombin bu muydu?
Evet.
Tamam, neresini beğenmedin?
Saçını ve gözlüğünü.
Saçını. Gözlük yakışmamış mı?
Hı hı.
Peki başka neyden kırdın?
Bileklikten.
Ya bileklik zaten tişörtün anlamı. Ama yine de bilekliğin uymadığını düşünüyorsan tamam. Bence bu kombinde güzel olan tek şey gözlük bir de patenler. Patenler gerçekten çok güzel. Ya Eren puanlar mısın şunu?
<laughs> 4, 4, 4.
Wednesday oluyor ya. Tamam 4 geçiyoruz. Şimdi 6. kombin mi 7. kombin mi ona geçiyoruz seyirlerim.
9.
He. Ne diyorsun kardeşim ya? Dur bir geçeyim bir kombini istersen. Bu yeni kombinimiz. Bu benim favori kombinim. Ben buna bayılıyorum. Ama senin kaç puan vereceğini bilemem. Söyle bakalım.
10.
10 mu? Neden?
Çok güzel.
Neden güzel işte? Niye beğeniyorsun?
Altı üstü saçı ve ayakkabı.
Her şey yani.
Dövmeyi beğenmedim.
<laughs> Bu üstteki dövmeyi hiç beğenmiyor Ferilerim. Nedeni ben de bilmiyorum. Ama bence bu dövmeler gerçekten güzel duruyor. Böyle hava katıyor falan filan işte. Neyse. Buna 10 üzerinden 10 mu verdin?
Evet.
Tamam. Geçelim o zaman. Son iki kombinimiz kaldı Ferilerim. Bu 9.
Baldan tatlı.
kombinimiz galiba. Evet, bu 9. kombinimiz. Buna 10 üzerinden kaç veriyorsun?
Bir düşün. <laughs>
<laughs> 10 üzerinden kaç veriyor ona?
7,5.
7,5 mu? Neden?
Bir düşüneyim.
Üstünde zıplayacağım senin.
<laughs> Artık zıplayamazsın.
Ya çocuk adam, hadi çabuk cevap ver.
Çünkü kur'an çantası kötü.
Bence çok yakışmış bu arada. Neyse tamam. 10 üzerinden 9,5 verdin. 7,5 muydu? Eren yerinde durur musun?
Hayır.
7,5 muydu?
Evet.
Tamam. O zaman son kombinimize geçiyoruz.
Son kombin.
İşte bu. Buna kaç veriyorsun?
100.
100 mü?
Evet.
En beğendiğin kombin mi?
Evet. 100.
Pot.
<laughs>
Evet beylerim, benim bugünkü videom bu kadardı. Eğer bu tür videoları beğendiyseniz, ya Eren neye gülüyorsun? Eğer bu tür videoları beğendiyseniz sonraki bu tür videoları <laughs> Eren'in şımarma saatleri gelmiş birazcık. Neyse. Eğer bu tür videolarımı beğendiyseniz daha fazla çekerim. Ama lütfen abone olun, like atın ve yorum yapın.
Evet.
Ve eğer videoyu hype ederseniz gerçekten çok sevinirim.
Bana da abone olun. Bana da abone olun.
Eren'in kanalını aşağı bir yere koyarım.
23 abonem var.
<laughs> Eren'in kanalına abone olanlara ben de abone olacağım. O zaman sonraki videomuzda görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
<laughs>